Mahalle Tamircisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elimize Samsung A21s cihazımızı ulaştırdı müşterimiz. Ve görselde gördüğünüz gibi cihazın ekranı aniden gitmiş. Düşme, darbe olmadığını söylüyor müşterimiz. Ve biz de cihazımızı yavaş yavaş açıyoruz. Ve bakalım ekranı açtığımız zaman neden ötürü görüntü gitmiş. Bunu hep beraber inceleyelim. Tabii ki kapağımızı belli bir süre ısıttıktan sonra dikkatli bir şekilde ayırıyoruz ve cihazımızın bütün vidalarını uygun bir şekilde söküyoruz. Ve ekranın neden görüntüsünü kaybettiğini birazdan açtıkça anlayacağız. Bunun için yeni bir ekran istedik. Yeni ekran taktığımızda görüntü gelecek mi? Ona bakalım. Yoksa anakarttan bir problem var. Hep birlikte şimdi deneyeceğiz bunu. Öncelikle yeni ekranı takıp cihaza görüntü gelip gelmediğini kontrol edeceğiz. Ve cihazımızın şarjı olmadığı için biraz şarj etmemiz gerekiyor. Genelde cihazlar bize ulaştığında ekran gidik birkaç gün bekliyor. Müşteri de yapma kararı alınca bize getiriyor. Tabii genelde test sırasında şarjı bitmiş oluyor. Şu an gördüğünüz üzere görüntü elimize ulaştı. Burada cihazımızın ekran testini yapıyoruz. Samsung'un eski modellerinde yıldız kare 06 kare yaparak ekran testine ulaşabilirsiniz. Zaten alt yazılı bir şekilde onun bilgisini vereceğim size. Ve gördüğünüz üzere ekranın kendi kendine gitmediği, aldığı sıvı temastan ötürü gördüğünüz gibi oksitlenmeler oluşmuş ve ekran zamanla bozulmuş. Biz de bunu ispatlamak için görüntüsünü aldık ve eski ekranı müşterimize gösterip ondan sonra atacağız. Bazen cihazlarda düşme, darbe olmadan da görüntü gidebiliyor. Bu baskı, nem, toz, ne bileyim buna benzer şeylerden ötürü görüntü kaybı meydana geliyor. Müşteri farkına varmıyor. Bazı müşterilerimiz cebinde sıkıştırıyor. Bazen uyurken yastığının altında kalıyor. Bazen uyurken yatağından ve yastığının altından düşürenler oluyor. Bazen çocuklar sıvı ya da yere düşürdükten sonra ailelerine hiçbir şey olmadı, oynarken aniden görüntü gitti diyenlerle de karşılaştık.
Kasamızı güzelce temizliyoruz burada. İç kulaklık ızgarasını temizleyip oturtuyoruz ve her zamanki gibi ekranı yapıştırmadan önce ekranımızın kasaya oturup oturmadığını kontrol ediyoruz. Ondan sonra dikkatli bir şekilde yapışkan süreceğimiz alanı dikkatli bir şekilde temizledikten sonra yapışkan sürülen alanı güzel bir şekilde yapışkanımızı sürüyoruz. Fark ettiyseniz ben böyle direkt sürerek geçmiyorum. Böyle değdire değdire sürüyorum orayı. Çünkü hızlı bir şekilde geçtiğimiz zaman yapışkan bazen yeterli olmuyor. Ekranımızın gereksiz poşetlerini, jelatinlerini söktükten sonra oturtuyoruz. Izgaramız kaymıştı, onu düzelttik. Ekran bağlantı ve board filmlerini oturtuyoruz dikkatli bir şekilde. Kapağımızı dikkatli bir şekilde oturtuyoruz. Ve görüntü geldi. Tekrar vidalarımızı söktüğümüz yerlerden olduğu gibi takıyoruz. Varsa eksik vidaları cihaza uygun bir şekilde tamamlayıp cihazımızı toplamaya devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, bazı ebeveynler farkında olmuyor ama çocukları cihazı ya düşürüyor ya da sıvı değdirdiği için bu hale gelebiliyor. Dremel yardımıyla kapağımızı temizliyoruz. Gördüğünüz üzere hızlı ve pratik bir şekilde cihazımızın kasasına zarar vermeden, kapağına zarar vermeden temizliğini gerçekleştiriyoruz burada. Yapışkan süreceğimiz alanı toz ve pislikten arındırıyoruz. Çünkü toz ve pislik olduğu zaman yapışkan tutuculuğunu kaybediyor. Kamera etrafını ve kapağın içindeki kamera merceğini temizliyoruz ve yapışkanımızı sürüyoruz. Sim kızağını takıyoruz ve ekranın etrafındaki fazla yapışkanı kontak spreye sıktığımız pamuk yardımıyla beraber temizliyoruz. Cihazımızı güzelce siliyoruz ve yeteri miktarda cihaza göre lastikliyoruz ve cihazımız hazır. Müşterimize hayırlı olsun.